Avrupa Birliği, Giriş-Çıkış Sistemi, EES olarak bilinen yeni elektronik sınır kontrol sistemini kademeli olarak uygulamaya başladı. Yeni sistemle birlikte, ziyaretçilerin pasaportlarına damga basma uygulaması sona eriyor. Bunun yerine, parmak izi ve yüz fotoğrafı taraması getiriliyor. Havalimanları, limanlar ve tren istasyonlarına yerleştirilen özel tarayıcılar sayesinde, Avrupa Birliği dışından gelen kısa süreli ziyaretçilerin girişi çıkış bilgileri otomatik olarak kaydedilecek. Bu sayede yetkililer, vize süresini aşan veya girişi reddedilen yolcuları anında tespit edebilecek. Veriler, EES yürürlüğe girdikten itibaren ilk girişte toplanacak. Sonraki seyahatlerde ise kontrol memurları pasaport sahibinin kimliğini bu verilerle karşılaştıracak. AB'ye göre bu işlem, ilk kayıttan sonra çok daha kısa bir sürede tamamlanacak. Sistem, 10 Nisan 2026'ya kadar 6 aylık bir geçiş döneminde kademeli olarak uygulanacak.